Eğer yakın bir yarar, orta bir sefer olsaydı onlar mutlaka seni izlerlerdi diyor. Mehdi zamanında da münafıklar bakacaklar ki bir türlü İslam'a hakim olmuyor. Para da kazanamıyor.
Evet.
Yani keyif, zevk elde edemiyor. Mutlaka seni izlerlerdi. Ama diyor zorluk o münafıklara, o alçaklara uzak geldi. Eğer güç yetirseydik muhakkak seninle birlikte çıkardık diye sana Allah adına yemin edecekler. Hemen sahtekarca yalan söylemeye başlıyorlar. Kendi nefislerini helaka sürüklüyorlar diyor. Allah onların gerçekten yalan söylediklerini biliyor diyor Allah. Tövbe suresi 42. Oysa andolsun daha önce arkalarını dönüp kaçmayacaklarına dair Allah'a söz vermişlerdi. Allah'a verilen söz ahit ise ağır bir sorumluluktur. Allah bunları da soracak münafıklara.
İnşallah.
Ahzab suresi 15. İki topluluğun karşı karşıya güldüğü gün size isabet eden ancak Allah'ın izniyle Mehdi'nin talebelerine de Mehdi'ye de ani ve büyük saldırılar olacaktır. Bak iki topluluğun karşı karşıya geldiği gün.
İnşallah.
Size isabet eden ancak Allah'ın izniyle Allah yaratır diyor. Bu Allah'ın müminleri ayırt etmesi. Müminleri ayıracağım ben diyor Allah.
İnşallah.
Münafıklık yapanları da belirtmesi için. Münafık zorlu ortamın dışında belli olmuyor bu köpekler.
Evet.
Yani hoş dediğinde <laughs> o köpeklikler ortaya çıkıyor, bir türlü anlaşılmıyor.
Evet inşallah.
Zor ortam olması gerekiyor. Onlara gelin Allah'ın yolunda mücadele edin ya da savunma yapın denildiğinde biz mücadele etmeyi bilseydik elbette sizi izlerdik dediler diyor. Ama bir de para versen o köpeklere oho, alasını biliriz derler değil mi?
Evet.
Çıkar yok çünkü.
Evet hocam.
Allah rızası için onca gücü yetmiyor. Bastırırsan parayı yapar. O gün onlar imandan çok küfre daha yakındılar. Ha daha önce bak tereddüt halindeler. İmandan sapmış, küfre doğru kaymış. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlar, sahtekarlık yapıyorlar diyor Allah. Allah onların gizli tuttuklarını daha iyi bilir diyor. Ali İmran Suresi 166.
İnşallah.
Onlardan bir grup da, münafıklardan bir grup da hani şöyle demişti. Ey Medine halkı, ey Mehdi topluluğu, ey bu cemaat de denebilir. Ahir zamana bakan olarak. Artık sizin için burada kalacak yer yok. Artık her yerden saldırıyorlar size. Aileler saldırıyor, şu saldırıyor, bu saldırıyor.
Evet.
Üç kağıtçılar, it, kopak hep herkes saldırıyor. Bak herkes size karşı bak artık sizin için burada kalacak yer yok. Hiçbir yerde sizi barındırmazlar diyor.
Çözüm gösteriyor. Şu halde dönün. Evlerinize dönün. İşlerinize dönün. Bırakın artık faaliyeti diyor. Ayet.
Evet. İnşallah hocam.
Onlardan bir topluluk da gerçekten evlerimiz açıktır. Ya annem babam bizi bekliyor diyor.
Evet.
Evliyim ben diyor. Bir evin bir çocuğuyum diyor. Bir evin bir kızı.
Evet. Evet.
Titriyorlar üstüme diyor. Böyle kuş gibi diyor. <laughs> Değil mi?
İnşallah, evet.
Gerçekten evlerim açıktır diye peygamberden izin istiyorlardı. Bak bu sahtekarlar için ne diyor Allah? Oysa onların evleri açık değildi diyor Allah.
Öyle.
Onlar yalnızca kaçmak istiyorlardı. Yani sahtekarca yalan söylüyor. İnsanlarda bu ahlaksızlık toplumda çok yaygındır dünyada. Kalbinde olmayan söyler, samimiyetsizce. Mesela bir şey vardır, açıkça söylemez onun. Halbuki çıkarına çatışıyordur, sahtekarlık yapar. Geride bırakılanlar, bedevilerden sana diyecekler ki, bizim mallarımız ve ailelerimiz meşgul etti. Bak mallarımız ve ailelerimiz. Ticaretle uğraşıyoruz diyor, işimiz gücümüz var.
Evet.
Tahsil yapıyoruz diyor.
Evet.
Kariyerimiz var. Para kazanacağız diyor.
Kariyerim.
Değil mi? Bir de aile, anne, baba, oğul, değil mi?
Evet.
Meşgul etti. Bundan dolayı bizim için mağfiret, bize dua eder misin? Böyle sahtekarlık sürekli dua isterler.
Evet.
Sen faaliyet yap maşallah diyor ama sen bize bolca bir dua et diyor.
Evet.
Bundan dolayı bizim için mağfiret değil, Allah affetsin bizi diyor. Onlar kalplerinde olmayan şeyi dilleriyle söylüyorlar diyor Allah. De ki şimdi Allah size bir zarar isteyecek ya da yarar dileyecek olsa diyor. Mesela Allah bir kanser hastalığı verir, trafik kazası verebilir, beyin kanaması verebilir, hepsini yapabilir.
Evet. Evet hocam inşallah.
Bir zarar, Allah size bir zarar isteyecek ya da bir yarar dileyecek olsa sizin için Allah'a karşı kim herhangi bir şey güç yetirebilir? Hayır, Allah yaptıklarınızdan haberdar olandır diyor Allah. Fetih Suresi 11.
İnşallah.
Allah'ın elçisine muhalif olarak geri kalanlar diyor, oturup kalmalarına sevindiler. Açıkla Oktar.
Hocam Allah'ın elçisine karşı gelerek ondan uzak durmaları sanki güya tehlikelerden korunuyormuş gibi oturmalarına seviniyorlar. Onların mücadelelerini görerek dışarıdan bakarak inşallah.
Bak diyor ki Allah yolunda mallarıyla, malını vererek, evini, arabasını, parasını vererek, mallarını ve canlarıyla, yani istikbalini, hayatını vakfederek, cihat etmeyi, cehd etmeyi, çirkin görerek, yani olur mu böyle şey diyor ya, boş yere paranı harcıyorsun, zamanını, gençliğini harcıyorsun diyor.
Evet. Evet.
Ne alaka diyor.
Estağfurullah inşallah.
Değil mi?
Evet.
Yok ne alaka demeyeyim, Allah affetsin. Yani ne alakası var diyor.
İnşallah.
Bu sıcakta çıkmayın dediler. Ya hava sıcak diyor bu, görmüyor musun?
Bak.
De ki cehennemin ateşin sıcaklığı daha şiddetli diyor. Bu ne demektir biliyor musun? Cehennemde sonsuza kadar yakacağım demek.
İnşallah hocam.
Cenab-ı Allah'ın demek istediği bu inşallah.
Evet. Evet.
Bir kavrayıp anlasalardı diyor Allah. Tövbe suresi 81. Ne diyorsun bu anlattıklarıma?
Maşallah diyorum.
Doğru değil mi?
<laughs> Doğru. Eyvallah.
Maşallah. <laughs> Şüphesiz içinizden ağır davrananlar vardır. Böyle, değil mi?
Evet.
Ya acelesine ya diyor, 100 yıl, 200 yıl sonra İslam hakim olur.
Evet.
Yahut geçmişte diyor, ya bu devirde İslam mı hakim olur? Olur mu öyle şey diyor. Türk İslam Birliği bunlar hayal diyor. Bunları bırakın diyor.
Evet.
Avrupa Birliği olur mu? Olur diyor. Komünist Birlik olur mu? Olur. Faşist Birlik olur mu? Oluyor. İslam Birliği niye olamıyor? Türk İslam Birliği niye olamıyor?
Evet.
Değil mi?
Evet. <laughs> İnşallah.
Akdeniz Birliği oluyor.
Evet.
Hepsi oluyor.
Her şeyin birliği.
Bir tek Türk İslam Birliği olamaz diyor.
Evet.
Şüphesiz içinizden ağır davranan vardır. Ağır davranıyor. Şayet size bir musibet isabet edecek olsa, mesela tutuklansa, saldırılsa, dövülmese, hakarete uğrasa. Doğrusu Allah bana nimet verdi çünkü onunla birlikte olmadım diyor. Allah korudu diyor ya. Beraber bir beni de tutuklarlardı diyor.
Evet.
Ben de hakarete uğradım diyor. Ya okuldan atarlardı, bir şey olurdu, istikbalim yarım kalırdı. Allah beni korudu diyor.
Evet.
Bir de bak bunu Allah'ın ona nimet vermesi olarak belirtiyor. Eğer size Allah'tan bir fazl, zafer isabet ederse o zaman da sanki onunla aranızda hiçbir şey yakınlık yokmuş gibi. Hani böyle pişkin olur buna, çok arsız. Kuşkusuz şöyle der. Keşke onlarla birlikte olsaydım. Hatta diyor direkt biz sizlerle birlikte değil miydik diyorlar.
Değil miydik diyorlar.
Değil mi?
Evet. Evet. İnşallah hocam.
Ayet var inşallah.
Evet. İnşallah.
Böylece ben de büyük kurtuluş ve mutluluğa erseydim. Büyük mutluluk ve kurtuluş ahir zamandadır.
İnşallah.
Mehdi devrindedir inşallah. Aynı zamanda Kur'an'ın işareti. İşte kalplerinde hastalık olanları zamanın felaketleriyle aleyhimize dönüp bize çatmasından korkuyoruz. Yani diyor ya bizi ya tutuklarlar ya bir hapse atarlar ya döverler ya söverler. Ya bak zamanın felaketleri. Ahir zamandayız diyor.
Evet.
Her türlü felaket gelebilir. Mutasip, mütedeyyin aileye mensubuz diyor. Gayet güzel namazımızı da kılıyoruz diyor. Şimdi bizim başımıza iş çıkartma diyor. Tatlı tatlı geçiniyoruz biz şurada diyor. Ticaretimizi de yapıyoruz. Sen bu riskli işlere sen gir diyor. Biz de seni uzaktan alkışlayalım diyor. Yahut takdir edelim diyor ama sen devam et diyorlar.
Evet.
Aralarında çabalar yürüttüklerini görürsün diyor, böyle olumsuz çabalar. Umulur ki Allah bir fetih veya katına bir emir getirecek de onlar da nefislerinde gizli tuttuklarından dolayı pişman olacaklardır. Bak, Allah bir fetih, İslam'ın dünya hakimiyeti veya katına bir emir, Mehdi'nin zuhuru inşallah.
Evet. İnşallah.
Ona da bakıyor ayet bir yönüyle. Nefislerinde gizli tuttuklarından dolayı pişman olacaklardır. Ya keşke ben bunu yapma. Bu kadar anlatılmasına rağmen diyor. Bu kadar açık olmasına rağmen ben bunu nasıl yaptım diyor. Pişman olacaklar.
İnşallah hocam.
Bak gizli tuttuklarından dolayı, nefislerinde gizli tuttuklarından dolayı pişman olacaklardır. Bu pişman olacaklar deyince Allah, bunun ikinci bir ihtimali olur mu?
Yok hocam inşallah.
Pişman olacaklar deyince mutlaka olacaklar. Pişman olacaklar.
Evet. Evet inşallah.
Ama ne pişmanlık bu? Normal bir pişmanlık değil. Bilinen pişmanlık değil.
İnşallah.
Kahrolacaklar yani.
İnşallah.
İnşallah.